Yani tamam, bir A on değil ama F on altıda canavar gibi bir top var ve yumuşak yer hedeflerini, mesela kamyonları gördüğünüz gibi duman edebilirsiniz. Hadi gelin birlikte öğrenelim. F on altıda kullanılan M altmış bir A bir Vulcan, dakikada altı bin mermi atabilen altı namlulu Gatling stilinde kurgulanmış bir toptur. Vurduğu yerde patlama ve yanma etkisi oluşturan H E I ya da High Explosive Incendiary mermiler, zırh delici özelliği bulunan A P yani Armor Piercing mermiler veya tüm bu özellikleri bir miktar bünyesinde barındıran S A F E diye kısaltılan Semi Armor Piercing High Explosive Incendiary mermiler gibi alternatiflerin içinde olduğu bir menüyü kullanabilir, istediğinizi uçağınıza yükleyebilirsiniz. Evet, kokpite hoş geldiniz. Önümüzde Steer Point ikide çeşitli hedeflerimiz var ve bunlara M altmış bir ile taarruz edeceğiz. Öncelikle uçağımızı Air to Ground Master moda alıyoruz. Master Arm on. Daha sonrasında sağ M F D'de dikkat ederseniz şurada Air to Ground yazıyor. Buna bir kere daha basın ve Gun işaretini burada görün. Yanında da Strafe modunda olduğu gözüküyor olacak. Hazır bu ekrana bakıyorken burada yapılabilecek ayarların bazılarından kısaca bahsedelim. Bu arada hazırladığım bu videolar hoşunuza gidiyorsa like tuşuna basmanız ve abone olmanız beni çok mutlu edecektir. Şimdiden teşekkürler. Şimdi arkasında motor olmayan her şey gibi attığınız mermiler de uçuşları sırasınca yavaşlıyorlar. Dolayısıyla bu arada Steer Point ikiye aldım. Steer Point iki de şurada. Dolayısıyla ona doğru dönelim. Yavaşlıyorlar ve yer çekimi ivmesine maruz kalarak da düşüyorlar. Bir başka deyişiyle alışık olduğumuz, hep tartıştığımız şu balistik kanunlarına uygun hareket ediyorlar. Uzun mesafelerde atış yapan keskin nişancıları her zaman görmüşsünüzdür. Menzili ölçmek için aletler kullanırlar. İşte bu uçan şeyin, bu bomba olabilir veya mermi olabilir, uçuş süresini ve bunun sonucunda maruz kalacağı güçlerin ve dolayısıyla da yörüngesinin ne olacağını kestirmek içindir bunlar. Bizim uçağımızdaki atış kontrol bilgisayarı da bunu durmadan yapıyor bizim için ve bize bazı çözümler sunuyor. Bu arada atış sahamızdaki hedefleri gösterelim. Şöyle gruplu bir şekilde kolonlar şeklinde kamyonlar ve şurada olmak üzere roket, e, fırlatma sistemleri var. Şimdi bir kere etrafından dönüyor olacağız. Bu atış kontrol bilgisayarı durmadan menzil hesaplayıp buna göre mermilerin yerde düşeceği yeri hesaplıyor ve H U D'da bize gösteriyor. Bu size tanıdık gelmiştir diye umuyorum. Aslında düşündüğünüz zaman C C I P atıştan hiçbir farkı yok. Tamamen aynı şey. Şimdi uçağımızda farklı çeşit mermiler yükleyebiliyoruz.
Bu mermilerin etkin menzilleri benim kaynaklarıma göre H E I ve A P mühimmatlar için yaklaşık sekiz bin feet, SAFEI için ise on bin ila on iki bin feet aralarında. Fakat bu mesafeler maksimum menziller. Dolayısıyla daha yakından daha etkili atışlar yapmanız mümkün. S M S sayfasında menzil ayarını şu anda yüklü olan H E I Tracer mermiye göre, yani izli mermiye göre ayarlayacağız. Ve bunun için uygun bir değer olduğuna inandığım altı bin feet'i buraya giriyor olacağım. altı bin yazıyorum ve enter diyorum. Şimdi sağdan dönerek Steer Point ikiye doğru ilerleyeceğim. Bu sırada biraz da H U D'daki sembolojiden bahsedelim. Atacağımız yeri iyi görmek için öncelikle H U D parlaklığını biraz azaltmak şuradan gayet mantıklı. Çünkü eğer bu çok parlak olursa genelde hedeflerin üstünde görüşü azaltan bir etkisi oluyor. Bu arada beş yüz altmış yedi knot'tayız. Biraz irtifa ile birlikte yavaşlayalım. Biraz da zoom out yapıyorum. Şimdi H U D parlaklığını azalttık. Hedef konumlarına bakıyoruz. Bir yandan da şuradaki ayarları kullanarak bunları da kapatırsak aslında H U D'ı daha da sadeleştirmemiz mümkün. Ama ben böyle pek sevmiyorum. Bunları normal varsayılanlarda bırakıyor olacağım. Şimdi H U D'ın ortasında bir daire var. Bu daireyi bir saat gibi düşündüğünüzde saat on iki yönü on iki bin feet'i, dokuz, altı ve üç bin feet'leri gösteriyor. Dikkat ederseniz altı bin feet'e koyduğumuz, şurada altı bin feet olarak ayarladığımız range şurada bir daire olarak gözüküyor. Ve bu saat yönünün tersine doğru sarıyor bu e, sembol diyeceğim. Bir yandan da şurada F beş nokta dokuz, beş nokta sekiz var. Buradaki F ibaresi Fire Control Radar'dan geliyor. Ve şu noktanın bize ya da slant range olarak ifade edebileceğimiz menzilini söylüyor. Bizim ayarladığımız altı bin feet'in altından daha yaklaştığımızda buradaki çemberin ikili olduğunu göreceğiz ve geriye doğru saymaya başlayacak. O sırada da ateşimizi açacağız. Şimdi tam karşımda bir grup var. Şurada dört araçtan oluşan. Onlara doğru dalışla birlikte atış için konumumu alıyorum. Bu sırada dikkat ederseniz slant range azalıyor. Şu anda bir nokta sekiz mile geldik.
Altitude.
Biraz burun eziyorum.
Altitude.
Düzeltiyorum. Ve sembolü gördüğümüz anda ateşi açabiliriz.
Pull up. Pull up. Altitude. Altitude.
Dikkat ederseniz ilkini vurduk.
İrtifa kazanarak diğer soldaki gruba doğru dönüyor olacağım. Gaz keserek hedefe doğru dalıyorum. Gene dalışla giriyoruz aslında C C I P'ye birçok açıdan çok benziyor. Biraz zoom yapmak her zaman faydalı. Menzildeyiz. Hedeflerin üstünde yürüyerek gidiyoruz. Bir tanesi kurtuldu. Onun için geri dönüyor olacağız. İdealde topla saldırı yaparken yirmi yirmi beş derece dalış, dört yüz elli knot gibi bir hızı hedeflemeniz makul. Ama bunlar katı kurallar değil. Harfi harfine uymanız gerekmiyor diye düşünebilirsiniz. Ne kadar hedefe yaklaşırsanız mermilerin etkinliği o kadar artmakla beraber yerden açılacak ateşe karşı da o kadar açık hale geliyor olacaksınız. O da gitti. Chaff flare atarak uzaklaşıyoruz. Şimdi bana ateş açan arkadaki şu Grad roket atarlara saldırıyor olacağım. Bu arada şuradan baktığımızda dikkat ederseniz şurada yirmi üç yazıyor. Bu yirmi üç gun dediği aslında kalan mermi sayısının onda biri. Yani iki yüz otuz tane mermimiz kalmış durumda. F on altı beş yüz on adet ya da beş yüz on bir, e, adet mermi kapasitesine sahip. Ee, teorik olarak yaklaşık altı yedi saniyede bunun hepsini boşaltabiliyorsunuz hedefin üzerine. Ama o da biraz abartı oluyor. O yüzden genelde bas çek bas çek şeklinde kullanmak daha mantıklı. Burada ilginç bir nokta daha var. Top dikkat ederseniz aslında kokpitin hemen arkasında ve solda. O yüzden tetik çektiğinizde belirli bir moment oluşuyor. Ee, önceki versiyonlarda diyeyim ya da son birkaç update'ten önce uçak sola çekiyordu siz ateşe açtığınızda. E, fakat gerçekte anladığım kadarıyla F on altının fly-by-wire sistemi bunu kompanse ediyor. Şu anki D C S'teki uçuş modelinde de bunu belirli bir oranda kompanse edildiğine dair bilgiler var internette. Dolayısıyla bunların hepsi düşünülmüş akıllı mühendisler tarafından. Mermimizi bitirdik. Onu da aldık.
Evet, kaba hatlarıyla Air to Ground top kullanımı böyle arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.